الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allah razı olsun. Sağ olun. Evet. Yeniden Bismillah diyelim. Allah-u Teala inşallah yeniden ikinci bereket versin inşallah. Değerli abiler, demek ki bu zaman dilimlerini, bu ölçüleri iyi değerlendirmek gerekiyor. Onu da, onu bir anladık iyice. Noksanları çıkaracağız dediğim gibi. Haya eksikse haya, haya yani dediğim, demek istediğim bu. Allah-u Teala'dan utanmıyorsa kişi istediğini yapabilir. Önce Allah'tan utanmak gerekiyor yani. Allah-u Teala'dan utanmak gerekiyor. Yani bu şununla ilgili yani kişinin hayası. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnet yeri, seniyesini yerine getirmedim. Bir kere sol ayağımla böyle diyor abdesthaneye girdim diyor. Bir ay diyor benden fütuhat kesildi. Biz gir çık umurumuzda değil. Musa Efendi Hazretleri var. Musa Topbaş Hazretleri. Sami Efendi Hazretleri ile beraber Şam'da yemek yiyorlar. Evliyaullah'ın toplandığı bir alanda. Bakmış ki o anda daha yeni başlamış mübarek göreve. Alıyor sol tarafına doğru yemeğe götürünce üstad diyor ki oğlum sağ dişinde bir sızlama mı var? Sağ dişin sızlıyor mu diyor yani. Müslümanın her işi sağlı olur diyor yani. Müslüman sağ olur yani. Allah-u Teala demek ki Müslümanın her işi o yüzden hemen diyor ki efendim sağ, yani sol tarafa bir gidiverdi özür dilerim diyor. Bir daha bunu anlatmasına gerek yok. Her şeyi sağla başlıyor yani. Yemeği bile sağ ile yemeği evla gösteriyor. Yani şundan şunu gösteriyorum eksik noksanlar diye. Ya bu bununla ilgili Abdullah İbn Abbas'tan bir hadis var. Geçen hafta da buna benzer bir hadis söylemiştim. Yine söyleyeyim. Evlere ulaşsın inşallah, bu kardeşler kaydediyorlar, onlara ulaşır. Biriniz olmazsa birisi bir feryattır gidiyor inşallah. Bu feryadı Rabbim boşa çıkarmayacak inşallah. Sizlerin gayretini, şuraya gelişlerinizi Rabbim boşa çıkarmayacağına inanıyorum. Hatta öyle bir ağırlık, öyle bir güzellik geliyor ki böyle sizden buramız çıkacak gibi oluyor ki bu sizin samimiyetinizi gösteriyor. Allah bu samimiyetimizi devam ettirsin inşallah yani. Samimiyetle istiyorsunuz bir şey öğrenelim, isteyelim diye. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, benim ashabım ve ümmetim haya eder. Sahabeler dediler ki nedir ya Resulallah sizi böyle kendi kendinize söyleten? Sahabeye dönmüş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, benim ashabım ve ümmetim haya eder. Cebrail aleyhisselam o ara Abdullah İbni Abbas soruyor. Diyor ki ya Resulallah ne oldu? Peygamberimizin o adet üzere dizini dönmüş. Rabbim inşallah hepimize en yakın zamanda orada o mihraba dayanarak namaz kılmayı Rabbim nasip etsin inşallah. Ya Rabbi ne olur ehlimize, neslimize, çocuklarımıza o aşka battın mı batıp duracaksın inşallah. Rabbim nasip etsin inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada diyor ki mübarek benim ümmetim yapmaz diyor ya. Diyor ki Cebrail aleyhisselam geldi şunları şunları söyledi. Benim ümmetim haya eder. Allah'tan bunu yapmaz dedim diyor.
Diyorlar ki ya Resulallah nedir o ya? Biz bilemedik. Dedi ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Cebrail geldi dedi ki melekler sabah namazını terk edenlere facir, ey büyük, büyük günahkar diye damga vuracaklar. Alnına ümmetin haberi olmayacak dedi. Resulullah ayağa kalktım dedi. Olmaz, o yapmazlar benim ümmetim diye. Hangi ümmet? Vallahi yatıyoruz. Resulullah ağlıyor. Benim ümmet yapmaz diyor. Benim ashabım yapmaz diyor. Cebrail haber veriyor. Melekler alnına damga vuracak diyor. Bunlar da önümüze, önümüze namaza dik gelmeyip yatıp gelenler mescide önümüze kösecekler. Nasıl bilirsin? Kurulmuş saat gibi cemaat öpecek. Biz biliyoruz, iyiyiz, iyi şahidiz. Bir kere sabah namazında görmediğim bir adam facirdir ve münafıktır. Sabah namazını bayramdan sayma, bayramları. Saat yedide çıkıp gelmiş sabah namazını oraya sallanarak bayram namazına gitmiş ya bizim oğlan diye. Bunun, bunlar geç. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bak noksanlıklar nasıl ortaya çıkıyor. Diyor ki benim ümmetim yapmaz diyor yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl güveniyor bize? Şu ah bir gençlere ulaştırabilsek, şu caddedeki nüfus cüzdanı Necip Fazıl Üstad'ın da rahmetli kırk sene bu ümmet için çile çekti. Hapislerde süründü. Kimse bilmez. Dört tane neydi belirsiz adam Necip Fazıl'a söver, bizimki de söver. Neydi bilmiyor. Abdülhamid'e söver, neydi belirsiz adam bizimki de söver. Ama sen Müslümansın kardeş. Bu ümmete, bu ümmete o yüzden diyor ki bizi Rabbim marka Müslümanlarından eyleme diyor yani. Marka Müslümanlar. Nüfus cüzdanında yazıyor Müslüman. Böyle bir şey istemiyor. İki, ya Muhammed dediler diyor melekler. <coughs> Öğle namazını terk edenleri ey hasid, ey hüsrana uğrayan, genliğe gel diye alnına damga vuracaklar diyor. Senin ümmetin gene haber olmayacak. Allah muhafaza eylesin ya. Ümmeti Rabbim diriltmeye Rabbim nasip etsin inşallah. Şuradan bir ay önceki sohbette demiştim. bin dokuz yüz otuz beş yılında Mehmet Akif yalvarıyor. Diyor ki, Üstad diyorlar bu millet nasıl düzelir? bin dokuz yüz otuz beş, otuz beşte damgayı vuruyor. Diyor ki, efendim diyor, sabah namazı cuma namazı gibi dolmadığı müddetçe diyor bu millet yeniden düzlüğe çıkmaz diyor. Ta bin dokuz yüz otuz beşte söylüyor. Şimdi siz bir şu hale bakın. O yüzden hani bizi kim kovdu? Namaz, camileri diriltici. Hocam ne? Ya eksik varsa biz düzeltelim. Camileri diriltmemiz gerekiyor. Bizi kim kovuyor camileri? Biz önce camiye gideceğiz, dirilteceğiz. Hoca eksi, hocam oku da biz bir dinleyelim. Şu okuduğun ayetin manasını bir öğren gel. Yatma hocam ya. Öğlene kadar yatıp gelme diyeceğiz. Yatsı namazında okuduğun iki satırlık aşırı bize bilgi ver hocam diyeceğiz yani. E gitmezsen nerede haberin olacak? Üçüncüsü, melekler ikindi namazını terk edenlere asiler diye yazacaklar diyor. Allah muhafaza eyle ya Rabbi. Ehlimizden, neslimizden facir, fasık diye yalvardığım her nefes dua ettim bu. Ya Rabbi neslimizden facir, fasık çıkarma ya Rabbi diyoruz. Facir sabah namazını kılmayan adam.
Öğlen namazını kılmayan adam ey hasid, hüsrana uğramış adam. Melekler ikindi namazını kılmayanlara ey asi diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yok diyor ya, benim ümmetim yapmaz, haya ederler. Allah'tan utanırlar diyor ya. Akşam namazını kılmayanlara kutilel insanu ma ekfera. Hani diyorlar ya işte bu sene Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in onur yılı falan. Ben bunlara karşıyım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir günlük bir haftalık bir zaman dilimi değil. Benim aldığım her nefesin izini sürdüğüm, izinin tozuna kurban olduğum Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Her hafta, her bir, böyle bir haftaya bir zaman sıkıştırılmış bir şey değil. Onur dilimi diyorlar ya. Onur derse isterse kutilel insanu ma ekfera. Allah-u Teala'nın melekleri diyorlar ki senin ümmetin akşam namazını kılacaklar, Allah alınlarına nankör yazacak diyor. Nankörler yazacak melekler diyor. Görmüyoruz, yazılıyor. Beşincisi, yatsı namazını kılmadan yatanlara da ey kaybedenler, kaybettiniz yazacak diyor. Gitti, bir daha gelmez. Dün gitti. Trilyon verseniz, yatsı namazını, dünkü yatsı namazını kılsanız, vallahi böyle yeminle söylüyor İmam-ı Azam Hazretleri. Diyor ki annem öldü diyor. İkindi namazını böyle diyor cemaatle kılamadım diyor. Onun için yola düştüm diyor. yirmi yedi kere diyor kaza ettim. Ne olur ya Rabbi cemaat sevap ver diye diyor. Ya Muhammed dediler diyor İmam-ı Azam'a. Ya Muhammed, Haif'ten, Hatayif'ten ses geldi. yirmi yedi bin kere kılsan da o cemaatin sevabını alamayacaksın dediler diyor. Dünyası namazı gitti. Kaza kıldın. Şimdi kaza bir daha kılacağım, bir daha kılacağım. Onun zamanında vardı. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e eyyuhel amel, hangi amel ya Resulallah? yirmi yedi yirmi sekiz kere sorulan soru bu. Kimisinde demiş ki kelime-i tevhid, kimisinde cihat, kimisinde demiş ki namaz. Eyyuhel amel, evvel vaktinde kılınan namaz. Allahu Teala bu ümmete diyor iki şey verdi ki Allahu Teala ona fayda versin. Birincisi, fakirleri simasından tanıyacaklar ki bu ümmet Allahu Teala simahum fi vücuhi min eseri sücud. İkincisi ise kendilerini Allahu Teala orada tanıyacak secde izlerinden diyor. İki tane kurtuluş verdi. Bir de hiç kimseye vermediği zaman Allahu Teala Allahu Teala Fatiha suresini bu ümmete verdi ki kurtulmalar için diyor. O yüzden abiler Fatiha sırrını iyi anlamalı. Fatiha'yı iyi anlamalı ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yapmazlar dediği şeyi yapmamalıyız. Çünkü işin sınırlarını kime öğretirlerse ağzına mühür vururlar diyor, dikerler. İşin sırrı da diyorlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir kimse kırk sabah ihlasla amel ederse, gece kalkarsa onun dili düzeltilir. Allahu Ekber ya. Adam kırk gece teheccüde kalkmış. kırk gece sabah namazına kalkmış.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Bir kimse kırk sabah namaza kalkarsa diyor, kırk gün teheccüde kalkarsa onun ilk önce dili düzeltiliyor. Küfür varsa, yalan varsa, gıybet varsa onlar bir alınıyor orada yani. Fasıklık varsa, müşteriye malı satarken efendim şöyle olduydu, böyle olduydu, şöyle kurtarıydı, böyle kurtarmazdı, işte şöyle olurdu, bunlardan kurtarılıyor. Kişi ilk önce onlardan bir anlıyor demek ki. O yüzden yani bunun şanı şunu falanı filan olmaz yani. Oyun oynamıyoruz yani. Allahu Teala Celle Celaluhu ne diyorsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyorsa onu yapmak gerekiyor. Ben bunu diyordum ya. Bazı arkadaşlar ne hocam bu ne bu hadisi getiriyorum ki hani bu hadis numarasıyla beraber Allahu Teala Celle Celaluhu'nun Resulü yalan söylemez. Niye? Estağfirullah. Ve ma yenduku anil heva in huve illa vahyun yuha. Bu peygamber ne söylediyse hepsi vahiydir diyor yani Allahu Teala. O yüzden şu ümmet dirilecek. Ümmet dirilecek. Çünkü kişi diyor dört gün üst üste yatsın bilimciler. Dört gün akşam saat beşte yatsın. Beşinci gün nefsi ister beşinci saat, o saat beş gelince illa yatma vakti geldi. E kırk gün bir adam namaza gelirse o adam artık arınmaya başlıyor yani. Bir daha o vakit bekliyor yani. İnşallah bu üç aylar zaman dilimi içerisinde yani başlayamadık daha konuyu haftaya da işleyeceğiz. Çünkü biliyorum ayın on altısı da İnşallah Regaib Kandili Allah izin verirse. Regaib Kandili onu işleyeceğiz Allah izin verirse haftaya. Rabbim sağlığı afiyet verirse inşallah. İnşallah orada da o dereceleri şeyleri göreceğiz. Çünkü yani cumartesiden itibaren başlamıyor Müslüman. Müslüman şuna başlamalı. Günde bir kere diyor Müslüman bunu söylerse Allahu Teala ona diyor yani ecel takdir edilmediyse sağlık afiyet verir de Ramazan'a eriştirir diyorlar. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi bizi Şaban'a yani bu Recep'i ve Şaban'ı sen ya Rabbi bize ulaştırdın, bereketlendirdin. Bize Ramazan'a eriştir ya Rabbi inşallah diye. Allah'ım barik lena fi Recep'e. Bizi Recep'i mübarek eyle ve Şaban'ı bizim için hayırlı kıl. Onu bize çok güzel bir şekilde geçirtmeye Rabbi nasip eyle. Ve belliğna ulaştır Ramazan, Ramazan'a bizi ulaştır ya Rabbi. Şimdi diyor bu konuyla ilgili yine İslam alimleri demişler ki Recep tohumu ekme ayı. Tohumu ekeceğiz şimdi inşallah Allah izin verirse. Şaban sulama ayı, sulayacağız. Saat-i şerifelerle, zikirlerle, hayırlı hasenatla. Ramazan hasad ayı. Hasat yapacağız inşallah. Yevme hasadihi. O gün hasat edeceğiz inşallah. Bayramda onun mükafatı. Hani diyor ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bununla ilgili gene güzel bir hadis-i şerif var. Kişi diyor altı aylığına bir deve gütmeye birine çoban dursa, altı ay çobanlık yaptıktan sonra diyor, sonra diyor hak alacağı gün, parasını alacağı gün koyup gitse diyor iki şeye benzer. Nedir ya Resulallah? Kişi diyor namazı kılıp dua etmeden kalkıp giderse ücreti almayan o alan giden adam gibi gafildir diyor.
Yapmıyoruz bunu. Koyup gidiyoruz. Hak alacağız ya, tam ücret alacağız. Yok vaktimiz dar ya Rabbi, sen bekleye dur. Halbuki Allahu Teala diyor ki bütün sultanlar istenince, istenince kızar, Allah istenmeyince kızar diyor. Bak net altını çiziyorum. Bütün sultanlar en iyi adama vardın, bu evliya da olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dahil. Bir kere vardın, yirmi beş vardın ya bir dur derler. Ama Allahu Teala Celle Celaluhu istenmeyince kızar. O Rab'dır çünkü yani. Yeryüzünde kimse, hiçbir kafir Rab ismini kullanamaz yani. Titrer. Rab istenmeden veren, eğiten, terbiye eden, seni yediren, içiren, nefes alıp verdiren Rab'dır. Rabbul Alemin'dir o yani. O yüzden Allahu Teala'dan istemeli. Allahu Teala'dan istemeliyiz yani. İşte tam namaz bir de diyor ikincisi namazdan sonraki istemeyen gibi. Adam diyor ömrüne Allah ömür vermiş de sağlık vermiş, Ramazan'a elmiş, Ramazan'da diyor isteyecek, hakkını almadan koyup gidiyor. Hak verecek ya Allahu Teala ya. Sonsuz vereceğim diyor, öyle gidiyor. Şimdiden kendimizi toparlayalım gençler. Gözümüze, kalbimize, caddelere, sokaklar hepimizi aldı başına gidiyor. Gene bak işte görüyorsunuz. O fitne fucur çalışacak. Sen de burada kiramen katibine hayırlı şey yazdırma için çalışacağız. Ben diyorum ki bak, Kur'an bilmeyen Kur'an öğrensin. Namazı eksilten namazı tam kılsın. Allah'la buluşma isteyen sehere kalsın. Namazı bu kılsın. Bu yol neyin nesi öğrensin gelsin bizden. Ya hocam bu ne yapıyorsunuz siz, nesiniz? <coughs> Onlara bakalım, onları öğrenelim. Bugünlerde ne yapılmalı? Recep, Recep ayı cefayı terk için, Şaban ayı amelde vefa için, Ramazan sıdk ve safa içindir diyorsunuz. Yine Recep sabıkların, Şaban muktesitlerin, Ramazan ise asilerin ayıdır. Recep sabıkların, öncülerin ayıdır. وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ Vakıa suresinde. Ne demek Allahu Teala ne diyor? Onlar öncülerdir, sabıklardır. Yani cennete önden girecekler, önceden gidecekler. Yani şimdi adam diyor ki Ramazan'ı bekleye duralım, işte gele dursun bakalım. Biz diyoruz ki ya Rabbi sen bize ömür verdin, sağlık verdin. Gelecek seneyi bilmiyoruz. O yüzden şimdi biz cumartesi günden itibaren başlıyoruz. Ve bununla ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in müjdelerinden bir iki şey söyleyelim. Kim ki Recep ayında bir gün oruç tuttu, Allahu Teala Celle Celaluhu otuz sene oruç tutmuş gibi sevaba nail olur. Günyetü Talibinin yüz yetmiş altıncı sayfasında. Recep'in hemen başındayız. Cumartesi gün. Başında, ortasında, sonunda tutsak zaten biliyorsunuz Efendimizin tarifi var biliyorsunuz. Bir kimse bir ayın bir orta başında, bir sonunda, bir ortasında tutsa, sonunda tutsa, yani üç gün tutsa her Allahu Teala bir, bire on vereceğinden dolayı diyor ki o ayın hepsini oruçlu geçirmiş sayılır. E burada yüzde çarpacak üç yüz. Allahu Ekber yani.
O yüzden bire on veriyor Allah. Men câe bil haseneti felehu aşru emsale. Hocam diyorlar bana bazen böyle. Böyle konferanslarda şurada burada söylüyoruz. Bazen geri dönüyor hocalar, müftüler de arıyor bazen. Diyor ki hocam sen bu ayetin ya bu ne diyor, nereden söylüyor? Hoca aramıyor, yatıyor. Böyle klişe vaaz geliyor, onu okuyup geçiyor. Hiçbir men câe bil haseneti Kur'an-ı Kerim'de on üç yerde var. Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Allah siz bir hayır yaparsanız bire on verecek. Hatta yedi yüz katına kadar çıkaracak. Ayet söyle Allah. Ve men câe bis seyyiyeti, bir kötülük yaparsan fela yücza illa mislaha, misliyle verecek. Bir gözün bir kere baktı bir kere zina. İki kere baktın iki kere zina suçu. Ama sen gözün tam bakacaktı, Allah beni görüyor diye çevirdin bire on. Onun bir de sonsuzu var. Rabbim öyle vermeye Rabbim nasip etsin. Allah-u Teala diyor ya Celle Celaluhu. Bu Müslümana, bu kafire, putpereste, münafığa, müşrike, fasık, facire değil. Benim sözüm zaten Kur'an ehline. <coughs> Elhamdülillah ki burada Kur'an ehli karşımızda. O yüzden siz de burada bu hasbihalde net samimi şeyler söylüyorum yani. O yüzden şu oruç gündemimizden çıktı. Bu pazartesi, perşembe günlerini hiç olmazsa bu şeyleri gündemimize sokmamız gerekiyor. Müslüman yani böyle kişi çok yediği zaman çok böyle nefsine hakim olamayan azgın bir hale geldiyse nefis, o nefis artık insanları hotkam, tepeden bakan, böyle günaha, facire, hası böyle aşırı derecede saldıran bir nefis. Allah bize bunda yardım etsin inşallah.